Şahinbey Belediyesi olarak spor ayakkabı dağıtımlarımız devam ediyor. Şu ana kadar beş yüz kırk beş bin adet spor ayakkabısı dağıtmıştık. Bu yıl dağıtacağımızla birlikte altı yüz doksan beş bin sayısına ulaşmış olacağız. Gördüğünüz gibi vatandaşlarımız buraya geliyorlar. Ee, öğrencilerimiz velileriyle birlikte istediği modelde, istediği renkte ayakkabıyı kendi ayakkabı numarasına göre seçmek suretiyle bu alternatifleri sunuyoruz. Ayakkabısını alıp gidebiliyor ve böylelikle gençlerimizi hem yaz tatilinde spor yapmaya teşvik ediyoruz, hem de obezite dediğimiz çağ hastalığımızdan, çağımızın hastalığı olan obeziteden kurtulmalarına, yakalanmamalarına vesile olmuş oluyoruz. Bunlar eğitimlerinde başarılarının devamını diliyorum. Ayakkabılarını güle güle kullansınlar.
Muhammed Bey ya, sekiz beyaz.
Hemen vereyim.
Vereceğim.